Değerli izleyiciler, Örnekköy Spor Tesisindeyiz. Bugün futbol okulunun resmi olarak açılışı var. Pandemi sürecinde bayağı özlenen futbola geri dönüş oldu köyde ve oldukça kalabalık bir grup var. Değişik değişik spor kulüplerinden olsun, siyasi partilerden, derneklerden olsun bayağı bir katılım var. Spor kulübü tesislerindeyiz. Ya bu Örnekköy Spor hep aynı yapıyor Aydın Hocam. Sen de bu camiayı yakından biliyorsun. İsmail Başkan yaptığım her şeyin en mükemmelini yapmak istiyor. Bugün de güzel bir açılış olacak galiba. Ve teknik kadro çok değerli. Yani ben insanları duyunca ya şaka mı değil. Bazıları ki şaka mı diyorsunuz dedi. Ya İhsan Hoca orada.
Hakikaten şaka.
Vallahi gerçekten yani Dinçer Hoca şampiyonlukların hocası.
Biz de inanamadık aslında.
Evet.
<laughs> Ya şimdi İsmail Başkan çok iyi niyet, çok güzel bir insan. Bizlere de böyle bir teklif yaptı. Zaten onların Menderes'in de adı geçtiği için biz zaten hiç aksi bir şey düşünemedik. Zaten sporun içindeyiz. Çocuklar için varız. Güzel bir oluşum yapmakta bulunuyoruz şu anda. Ve bundan sonra da inşallah hep beraber teknik kadromuz da çok iyi. Elimizden ne geliyorsa çocuklarımıza bilgilerimizi aktarmaya çalışıyoruz.
İlk bilgileri alalım. Galiba açılış başlayacak. İhsan Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen hoş geldin diyorsun aslında değil mi?
Ben de diyeyim, hadi hoş geldin.
Nasıl? İyi çocuklar bayağı tempolu gördüm, heyecanlı gördüm.
Vallahi inşallah kısmet olursa çok daha iyi çocuklar yetiştireceğiz. Türk futboluna kazandırmak için ama öncelikle bizim adam gibi adamlar yetiştirmek bizim hedefimiz. İnşallah ondan sonra da futbolcular yetiştirmeyi düşünüyoruz. Allah nasip hayırlısını versin hepimize. Ne diyelim?
Bakalım hemen Caner Hoca gel. Hocam, ya hocam var ya, paylaşıyorlar.
Hoş geldin Talip Hocam.
Caner Erkan yazıyor, Eken yazıyor. Hocanın ben Madeni bir tek ben yazdım.
Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı. Sıkıntı.
Beni de kandılar, sonra Eken yazmışım bir yere.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Caner Maden futbolculuk zamanlarında hırslı, enerjik.
Evet.
Sen bu arada Dinçer Hoca ile beraber oynadın mı?
Beraber oynadık tabii.
Oynadın ya.
Beraber oynadık hocamla beraber.
Kaptanlığımı da yaptı.
Beraber kaptan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Yine buluştunuz yıllar sonra.
Evet. Yıllar sonra tekrardan buluştuk.
Aynı takımda olan kaç yıllarıydı hocam?
Aşağı yukarı vardır.
Yaklaşık bir 20 sene olmuştur.
20 senenin de belki üstündedir. Bizler buraya, hocalarımız bize ne öğrettiyse biz de onu öğretmeye geldik. Kendisi zaten duayen.
Yok canım, ne alakası.
İyi, evet. İyi hocalardan. Biz de elimizden geldiği kadar hocalarımızla beraber iyi çocuklar yetiştirip kazandırmak istiyoruz.
Son hemen başlamadan son nokta senden alalım hocam. Hayırlı.
Vallahi bir başladık işte, İsmail Hoca güzel bir teklifle geldi bize. Biz de değerlendirdik. Ekip zaten gördüğünüz gibi çok değerli insanlardan kurulu, arkadaşlarımızdan kurulu. Bakalım inşallah hayırlısı olsun. Bir şekilde camiamıza hizmet edeceğiz.
Açılış programı başlıyor. Birazdan sizlerle görüşeceğiz zaten.
İnşallah.
Bakın.
İnşallah.
Görüşürüz.
Bugüne kadar tüm şehitlerimizin anısına sizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Lütfen ayağa kalkınız. Sağladık. Kendisinden dinlemek istiyoruz. Buyurun başkanım.
Vardı. Aslında işimizi çok severek yaptığımız halde bizi gerçekten bu maddi manevi zorluklardan dolayı A takımımızı kapatmak zorunda kaldık. Yani bir nevi durdurduk. Durdurmamızın amacı da arkadaşlar, inanın böyle bir bu hale gelmesinde bizim Sebahattin Ömür hocamızın da çok büyük emekleri var burada. Kurumsallaşalım, daha böyle bir bu işi ciddiye bakalım. Madem ki A takımı kapattık, altyapıya yöneliyoruz. Daha ciddi bir olsun diye. Beykoz'un tanınmış simaları ki benden önce siz daha çok tanıyorsunuz özellikle. İhsan Hocam, Dinçer Hocam, Caner Hocam, Aydın Hocam, bunlar gerçekten sevdiğimiz Beykoz camiasında iyi bir arkadaşlarımız. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani çocuklar için buradasınız. En önemli olan da buydu arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Hepiniz açılışımıza hoş geldiniz. Ben mahalle muhtarı olarak bugüne kadar elimden geldiği kadar kulübümüze destek oldum. Bundan sonra da olacağım.
Meclis üyelerimiz Cemal Satoğlu, Süha Pekit, Gülsüm Arıkan. Sevgili Talip abi sen de hoş geldin. Beykoz'umuzun duayen gazetecisi. Aramıza hoş geldiniz hepiniz. Akif abi sana mikrofonu vermek istiyoruz aslında. Bir iki kelam etmek istemez misin? Evet, işe diyor futbola, spora, siyaseti karıştırmayalım. Tamam, peki. Tabii İsmail Başkan'ın çok emeği var ama bu işleri yaparken de yönetim kurulu arkadaşlarımız var. Çok kişi burada emek verdi bu kulübe.
İbrahim Güney buradaydı ama kendisini göremiyorum. Kurucu başkanımız da diyoruz İbrahim Güney'e. Kulübün federe oluşunda da çok büyük emekleri var. Kendisini de anmadan geçemeyeceğim. Diğer tüm yönetici arkadaşlarımıza da yaptığı bütün katkılardan dolayı şimdiye kadar gösterdikleri tüm emek ve çabadan dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İsimlerini tek tek zikredemeyeceğim. Bir de Merve Hanım var. Merve Hanım en arkaya kaçmış. Şu an altyapı sorumlumuz yönetim kurulumuzda. O da çocuklarımızın, velilerimizin bayağı kahrını çekiyor. Kendileriyle ilgileniyor. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Değerli izleyicilerimiz, Örnekköy Spor Kulübü'nün Futbol Akademisi'nin açılışındayız. İsmail Başkan her zaman olduğu gibi bugün de mükemmel bir program icra etmiş. Ya sen bir organizasyon firması mı kursan, ne yapsan? Her etkinliğin, her programın bir dört dörtlük oluyor. İlk önce oradan başlayayım.
Başkan, evet başlayalım. Biz biliyorsunuz bu futbol işine başladığımızda 2012 yılında 10 tane gol yiyip bir tane gol atınca sevinen bir kulüptük.
Evet.
Ve yenildiğimiz halde de mangal yapıyorduk. Yani biz bu işe sadece etkinlik olarak bakıyoruz. Sosyalleşme adına bakıyoruz. Yani burada kazanıp kazanmamak bizim için çok önemli değildi. Ki bunu da yıllardan beridir hem spor camiasında da mangalcı kulüp olarak da ismimiz böyle de anılmıştı. Biz seviyoruz böyle işleri. Bunun doğasında zaten birliktelik var. Çocuklar maçtan sonra işte onları sevindirmek, iftarlar yapıyoruz. Yani bu sporun içinde bu etkinlikleri devamlı önümüzdeki yıllarda da göreceksiniz zaten. Onun için de bu pandemiden çıktık. Çocuklarımız gerçekten evlerinde kalmıştı. Artık çok kilo almaya başlamışlardı. Bilgisayar bağımlısı olmaya başlamışlardı. Ve böyle bir futbol okulunda işte yeni bir oluşumla İhsan hocamızın eşliğinde
Yani ben şaşırdım ya kadroyu görünce. Ya şampiyon takımın hocası Beykoz. Ya üst düzey hocalar nasıl ikna ettin ben anlamadım. Parayla pulla olacak iş değil bu ya.
yok, gerçekten bunların parayla pulla olacak işleri değil. Benim tabii İhsan Hoca'dan ziyade Dinç Hoca'yla çok daha samimiydik. Dinç Hocamıza rica ettik. Bunun yanında tabii ki Sebahattin Hocamız bu kulübe gerçekten çok büyük bir emek verdi. Gerçekten emek verdi. Onun emeğinin meyvelerini yiyoruz şu anda. Dinç hocalarımız da katkılarıyla beraber. Dinç hocama rica ettim. Gel işte Sebahattin hocamız o ara rahatsızdı. Yardım etmek için geldiler. Tabii gelince de 3-4 kişi geldiler. Biz de dedik ki önümüzdeki yıllarda Sebahattin Hoca ile bir görüşelim. Bu bir bayrak yarışıdır. Kendisine rica ettik. Dinç hocalarımız geldi İhsan Hoca ile beraber. Eminim ki daha güzel olacak ileride. Ya bir de kurumsallaşmaya dönmek istiyoruz yani.
Ben o kadar açılışlara gittim. Gerçekten şu aile ortamını görmedim. Tam var. 5-6 tane aile geldi ama şu anda bakıyorum da.
Ben 5 senede sanki 20-30 senelik bir tecrübe kazandım. Yani parasız şampiyonluk gördüm. Para vererek şampiyonluk göremedik. Bırak şampiyonluğu, yani ilk üçe bile giremedik. Demek ki bu iş parayla pulla olacak işler değil. Bu gönül işi. Biz o zaman öyle bir ekip yakalamıştık. Ve tekrar böyle devamı gelecek sandık ama inanın Çok zorlandık yani. Entrikalarla dolu bir lig oluyor. A takımla uğraşılmıyor. Yani bir de maddi manevi biraz gücün olması gerekiyor.
Uğraşılmıyor. Hiç olmazsa nereye gittiğini biliyorsun ya.
Tabii buraya dediğim gibi ben bir de bu çocukları gördükten sonra, çocukları altyapıyı gördükten sonra A takımı kapatma kararını çok zor almadık açıkçası. Yani yönetici arkadaşlarım da sağ olsun hepsi onay verdi. Bu şekilde altyapıya önem verelim dedik. İnşallah biz de Beykoz'da ilk 3'e, ilk 4'e girmek istiyoruz başkanım.
Altyapıda değil mi?
Altyapıda.
Şimdi İsmail Başkan sen ne?
Pardon, çok önemli bir şey daha söyleyeyim.
Evet, buyur.
Beni altyapıda en çok mesela şu anda Çubuklu Spor Kulübü altyapıda bir numara gibi gözüküyor ki öyle. Beni Coşkun Tosun'un U12, U13 maçında havaya zıplarken görmüştüm.
Evet.
Ya başkanım sen niye bu kadar A takımın varken neden altyapıda mücadele ediyorsun dediğimde ya başkan ben bu işi daha çok seviyorum demişti.
A takımda yaşıyorsun da olmuyor. Evet.
Ve onun meyvesini şu anda Çubuklu yiyor. Ben de aynısında Coşkun Tosun'un yolunda gitmek istiyorum.
Başkan, canı gönülden tebrik ediyorum. Bu arada misafirlerini seni de ihmal etmiyorum.
Evet.
Biz zaten vaktimiz var.
Eyvallah.
İlk önce onlarla bir uğraş, hasbihal et, ilgilen. Bir sonraki program sonuna doğru zaten açıklama yapacağız yeniden. Seninle devamını geleceğiz.
Tamam.
Bu sefer de değerlendirmeyi yapacağız programı.
Değerlendirme yapacağız. Evet.
Hadi kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Değerli muhtarım, ilk önce seni tanıyalım. İsmen, cismen tanıtalım ilk önce seni.
Talip Güney, Örnekköy Mahalle Muhtarıyım.
Adaşım, Galip Güney, adaşım.
Evet, evet. Bulmak zordur yani.
Kaç dönem? Kaç dönem hocam? Bu senin kaçıncı dönem?
İlk dönemimiz.
İlk dönem.
İlk dönemimiz.
Yaklaşık 2,5 sene oldu görevde.
2,5 sene oldu göreve başlayalı. Evet.
Bayağı bir tecrübe kazandın.
Yani kazandık. Yani kazandık ama bir şey yapamadık. Pandemiden dolayı bu nalet hastalık bizi mahvetti yani.
Doğru. Muhtarım seni bugün terletmeyeceğim. Çünkü ne siyaset, ne muhtarlıkla, ne imar, ne iskanla neşeli bir ortam var.
Evet. Evet.
Niye neşeli ortam var? Örnekköy Spor Kulübü'nün son derece güzel bir etkinlik açılışı var.
Açılışımız var. Evet, evet.
Sahada cıvıl cıvıl çocuklar, aileler. Yani ben hayret ediyorum.
Siyasetin burada işi yok.
Beykoz'da şimdi desek ki, şimdi diyoruz ki Beykoz'da Örnekköy'de böyle bir açılış olduğunu görseler, izleseler ki geçmiş dönemlerde de izliyorlardı.
Evet.
Şaşırıyorlar. Mesela isim vereyim. A takım, B takım, C kulübü. Ya tamam yapıyorlar. İsmail Başkan da söyledim. Yani belki 2-3 tane aile ve çocuklarıyla yapıyorlar etkinlikleri, bu tür sezon açılışları ama Örnekköy çok farklı.
Evet. Bizim Örnekköy farklı.
Ne farkı ne Örnekköy'ün?
Bizim mesela şampiyon olduğumuz sene bile biz Şampiyonlar Ligi'nde gibi bir kutlama yapmıştık.
Hatırladım o gelmişti.
Evet.
Burada olmuştu aynı. Aynı hatırladım.
Evet yani bizim açıkçası biz önem veriyoruz yani.
Burada çok fındık mı çıkıyor?
Spor.
Ondan mı oluyor ya acaba?
Yok, fındık yok bize.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Ne çıkıyor belki bu işin kaynağı ne?
Fındık yani burada her çeşit meyve çıkıyor. Sıkıntı yok meyveden yana.
Ama işte hormonsuz meyve değil mi?
Hormonsuz meyve, evet.
Değerli izleyicilerim, Örnekköy'de en hormonsuz meyveler, sebzeler, ürünler ve hormonsuz, en önemlisi hormonsuz insan var.
Burada yetişiyor, evet. Hormonsuz insanlar var, evet.
Katkısız insan var, doğal insan var.
Aynen öyle. Kimsenin kimseyle işi olmaz.
Olmaz değil mi?
Evet.
Herkes birbirine yardımcı olur. Gece 1'de 2'de mesela seni arıyorlar. Hastamız var diyorsun. Mecbursun gideceksin.
Mecbur gidiyoruz.
Yani mecbur gidiyoruz.
Vefatlarında, üzüntülerinde, düğünlerinde.
Hepsini beraber paylaşıyoruz. Bu köyde herkes zaten birbirini tanır yani aşağı yukarı. Herkes bütün üzüntüsünde, sevincinde beraber yaşıyor yani.
Ya muhtar, biz bir muhtar yakalamışken sorayım ya. Tamam biraz spor dışına çıkmayacağız dedik ama ya altın dayanmaz ya.
Buyurun. Buyurun.
Vallahi altın dayanmaz senin ya muhtarlıkları.
Evet.
Düğün dernek bitmez ki köyde.
Bitmez. Yani
Gitmesen oydan da öte. Selam vermiyor adam.
aynen öyle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Vallahi nasıl?
Aldığımız maaşın mümkün değil yani, yetme şansı yok. Takı taksan yani aldığın
Yani darphaneden aylık bir şey bağlasalar.
yetmez.
Mesela yaz boyunca tahmin ediyorum ki bu köyde 10 tane düğün vardır belki de.
Bu köyde haftalık 2 tane 3 tane düğün vardır. Haftalık 2 tane 3 tane düğün vardır yani. Evet, hepsine gitmek zorundasın yani. Bu ara hani hastalık var falan gidilmiyor edilmiyor ama şu anda zaten düğünlerde büyük bir patlama var.
Ya hastalıkla işine geldi. Biraz depo yapmışım ben. Çeyrek altın, yarım altın falan stok yapmışım biraz.
Depo. Evet, biriktirdik şimdi onları düğün sezonunda harcayacağız artık, evet.
Biriktirdik, şimdi düğünleri harcama zamanı geldi. Harcaması. Hadi hayırlısı olsun.
Evet. Sağ olun.
Destek veriyorsun kulübede.
Hoş geldiniz. Tabii tabii kulübe sonuna kadar destek vereceğiz elimizden geldiği kadar.
İsmail'i yalnız bırakmayalım.
Yok kesinlikle.
Vallahi çok değerli bir arkadaşımız.
Yok 10 numara hocalar.
İsim neydi?
İsmim Erdur Ünal.
Ya
Zerzevatçı Mahallesi'nden geliyorum.
ama bu pilavı yaptım diyorsun. Pilavda kalmadı ya.
Planımız bir daha var yani evet çok talebi çok oldu elhamdülillah.
Kapış kapışa gitti diyor.
Biz 6 yıldır bu işi yapıyoruz.
Ya
Bayağı da bir şeyimiz talebi çok olduğu için bizi tanıdılar Zerzevat olarak.
isim neydi abicim?
Erdur Ünal.
Ertuğrul abi.
Evet.
Yazın mı fazla gidiyor pilav, kışın mı?
Yazın daha çok gidiyor.
Tam tersi olmasın mı? Yazın kilo aldır aslında. Niye öyle?
Aslında yok, yazın eritebiliyoruz. Kiloyu
Bütün aslında var ya günah vebali sizmişsiniz kilo alanları.
<laughs> Ona katılmıyorum ya.
Öyle diyorlar. Bu pilavcılar bizi kahretti diyorlar, mahvetti diyorlar. Kilo aldık diyorlar.
Aslında pilavı ya ben boksa gittiğim için pilav çok yiyorum.
Doğru mu?
Yani pilavın pek zararı yok ama onu eritme, önemli olan eritmek pilavı.
Vallahi iyi. Terzi kendini sökün dikemez ama bak ilk kez itiraf eden bir meslek dalı gördüm.
Evet.
Yaptığım pilavı kendim yemeden kimseye tattırmam diyorsun.
Kesinlikle öyle. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin bakalım.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Örnekköy Spor Kulübü'nün altyapı sorumlusu.
Açtın mı? Tamam değil mi?
Altyapı sorumlusu da ondan öte ben bir şey tatlı yapmayı biliyorum.
Biz
Bağış, bağış.
Tatlı bağış.
Küçük kulüplere bağış yapılmazsa biz tatlı yapamıyoruz. Ben Merve Hanım'ın arkasındayım sonuna kadar.
Şekerin fiyatının haberiniz var mı? Şekerin fiyatının haberi var mı diyor ablamız. Doğru, kulağıma öyle dedi. Doğru yani. Doğru. Haklısın. Sizi tanıyalım.
İsmim Merve Gürel.
Evet.
Veliyim, aynı zamanda yöneticiyim.
Sizi geçen gün Ayşe Hanım'la aynı karede gördüm değil mi?
Evet.
Dedim ki ne güzel dedim. Bak Gümüşsuyu'nda bir bayan eli değdi.
önce yalnız şunu söyleyeyim.
Örnekköy'de de değdi. Ben seni arayacaktım.
Önce bizim elimizdeydi.
Evet.
4 sene önceden biz 4 tane bayanla yöneticilik yapıyorduk. Altyapılarda ilk o A takımı kapattıktan sonra 4 tane yönetici ve o gün bugün de devamlı bayan yöneticilerle alıyorduk. Gümüşsuyu bizden kopya çekti.
Allah Allah.
<laughs> Tabii.
Ama sen şimdi şöyle tabir söyleyeyim.
Ama
Sen işin pazarlamasını, reklam kısmını yapamıyorsun. Sana bir de yönetimde de ya dört dörtlük insanlar var bu işlerden anlayan.
çok çok değerli. Çok. Nevzat kardeşim.
Niye Nevzat'tan yardım almıyorsun?
Nevzat'tan her zaman yardım alıyoruz.
Ama tatlı yok.
Gerçi. Tatlı Tatlı yöneticimiz Erdur Bey.
He.
O pilavı yaptı.
Pilavın
Doğru. Günah vebali onun olsun. Tamam olsun.
Evet.
Tabii tamam olsun. Ya tatlıya nereden dadandık ya? Kim? Sen mi söyledin tatlı diye?
tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye.
Tatlı nerede dedin?
Ben
Kulağıma söylemedin mi? Tatlı nerede dedin? Günah vebali günahkar ben o.
doğuştan ki.
Ya şimdi sizi tanıyalım bakalım.
Hiç aklıma bile gelmedi tatlı var mı yok.
Neyse örtbas edelim de bakayım.
Satarım Talip abi, aldım ben.
Zaten var ya tamam. Sizi bir kulüpte yönetecek nasıl ya bir bayan olarak?
Zor, öncelikle çok zor ama güzel, keyifli. Ben Örnekköy Spor Kulübü çocuğumu alt yapıya kaydederim.
Orada başladı.
Evet, 4-5.
Bu arada İsmail Başkan dedi ki isminiz neydi?
senem. Merve.
Merve Hanım'da çok para da var dedi. Biraz öyle mi dedi? Param var dedi yani.
Talip abi bunları yayınlamıyor.
Evet var.
Rahat rahat.
Rahat rahat konuş ya. Takdir ediyorum. İşin sonuna kadar gidin.
Teşekkür ediyorum.
Yani destek olun. Bir mahalle dayanışması var burada. Gerçekten de güzel bir kamera var.
Altyapı sorumlusu Ayşe Hanım ve Merve Hanım.
Bence de bu haber yapmaya değer bir şey.
Bunu haber yapalım aslında ya.
Ki Renktaş Kulübün sorumluları, kadınlar bu işe el attı artık.
Geçen
Biz tribünden terlik sağlayacağız A takımlara. Öyle yani.
sen ayakkabı mı yapacaksın sen de?
Yok. Yani biz hala anne terliğinden devam edeceğiz.
Aynen öyle. Doğru.
Değil mi Merve Hanım? Eski yöntemler.
Ben ona dair küçük bir yazı yazmışım hatta.
Bana bak, siz var ya görüşürken var ya karşıda iki kişi var ya bakıp bakıp böyle böyle tuhaf bir gülüşleri var ya.
Yani anneler.
Yok.
Niye acaba yani? Acaba diyor ki sizi tanıyalım.
Yok ben.
Tanımayalım diyor. Tamam. Antrenmanları takip ediyorsunuz galiba değil mi? Gidiyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Devamlı geliyorsunuz. Çünkü, ama biraz da zorluğu da var.
Kesinlikle.
Ben de Beykoz'da bir dönem yaptım. Yani altyapı ne çayı ne tatlısı cebimdeki son para gidiyordu. Yani çok kamu yararına güzel bir iş, hizmet yapıyorsunuz yani. Yani takdir etmemek mümkün değil. Ortama
Evet, bu konuda futbola bence futbola destek veren anneleri bence bütün kulüpler teşekkür etmeli diye düşünüyorum. Çünkü biz olmasak futbolcu olmayacak destekleyen anneler.
ya keşke kulüpler de desteklerse ya. Yani Ya şimdi
Biraz adaletli bir şekilde desteklense çok güzel olur.
aslında yani diyorum ya, yani kelimeleri hep seçerek konuşuyoruz. İşin sonu dönüp dolaşıp siyasete varıyor. Şimdi
Yani siyaset veya başka bir şey çok önemli değil. Adalet her yerde olmalı. Her alanda olmalı. Yani ama çocuklar her zaman bence adaletin bile üstünde tutulmalı. Yani bir yerde adaletsizlik yapacaksam ben çocuğun tarafında her türlü yaparım o adaletsizliği. Eğer herkes böyle düşünürse zaten o adalet de doğal olarak gelecek. Ya bu nesil bizim neslimiz. Bizi nasıl birileri yetiştirdiyse biz de birilerini yetiştireceğiz. Önemli.
bu arada İsmail Başkan, Aydın Çaylı hocamız geldi. Futbolun duayenlerinden Recep abimiz geldi. Recep abi stres atmaya geldin galiba.
Herhalde, herhalde.
Belli değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Açma diyor konuyu. Yani bir laf var ya.
Değişme de hiç konuşturma beni.
Ha, burada biz şu anda pilavımızı yedik, şeyimizi yedik. Tatlı olmamıza rağmen bir...
<laughs> Tatlı bak nereden nereye. Anasını gidiyor.
Şimdi hocam güzel bir organizasyon yaptı değil mi? Yani gerçekten futbolun içinde orada ölçüler hocam.
Çok güzel valla. Valla başkan sana tebrik ederim. Gerçekten güzel yani.
Şu anda ölçü olacak ne biliyor musunuz hocam? Bir eğitimci gözüyle sporcu.
Hemen şunu söyleyebilirim Talip Bey. Doğa ortamı içinde böyle sporla haşır neşir olmak en azından çocukları, gençleri, büyükleri stresten uzak bir ortama şey yapıyor. Gayet güzel. Çok çok da iyi yani. Ama ben burada bir eksikliği gördüm.
Tatlı mı yoktu?
Konuştuk. Konuştuk. Tatlı apayrı da yani alan varmış, yer varmış.
Şöyle bak.
Saha biraz daha büyük olması gerekirmiş.
Yaptıramadık. Gerçekten
Ama Aydın hocam o da ben biliyorum İsmail Başkan çok mücadele edildi bu saha ama olmadı.
İlk şeyimiz. Evet. Evet, duyduk onu, duyduk.
Dediler ki
yani
İsmail Bey'i de burada tebrik ediyorum.
siz köy takımısınız vakti zamanı.
Hakikaten evet, evet. Bir köy takımı ama şunu söyleyeyim.
Evet valla tebrik ederim. Çok güzel.
Gayet güzel spor okuluna bakıyorum. Bayağı öğrenci var. Demek ki olumlu tavırlar var.
Öğrencilerin ilgisi var.
Halk böyle iyi motive oluyor ama burada yönetim kurulunun, başkanın, sonra bizim arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var.
En güzelini seçmişsiniz. Hep sağlam
Ben bu tarafa geleyim bir de.
Gayet güzel bir ortam.
Ha.
adamlar. En güzel. Her şeyiyle dört dörtlük dürüst insanlar, hocalar. Vallahi iyi seçmişsiniz. Onlardan faydalanın vallahi. Onlar bu işi de seviyor. Zaten sevmeseler bu işe girmez. En başta sen seviyorsun ki böyle bir ortam yaratıyorsun. Ya ben şimdi
Talip arkadaşımıza biz aslında bir tabii yıllardır tanıyoruz yani en az 30 senedir. O çamurlu sahaların ortamından. O sahaların diliydi yani. Beykoz'un hakikaten sporda ne bileyim yani sesi ama artık serzenişi var. Okudum yazıyı. Haklı yani.
Şimdi bak güzel bir açılış oldu. Röportajları yaptık. Heyecanlandık. Neşeye neşe katmaya çalıştık. Başkan olarak bu tesislerde ne tür eksiklikler var, noksanlıklar var ya da Beykoz yönetenlerden ne talebin olacak? Biz iletelim. Çünkü izliyorlar.
Şu anda görmüş olduğunuz halı sahada belki bugün altyapılar oynuyor ama bu çocuklar büyüyecek. 15-16 yaşına geldiklerinde bu saha bize yetmeyecek. Biz binadan ziyade saha istiyoruz. Büyük bir saha istiyoruz. Ya bu çünkü yetmeyeceğini görüyoruz ya. Şu anda da yetmiyor zaten de. Ama maalesef o süreçte, halı saha yapıldığı süreçte biz bunu başaramadık. O günkü yönetim, aslında TFF buna okey vermişti. Ali Düşmez Başkanımız bunu okey vermişti. Cumhuriyet Köy'deki bir toplantıda Ali Düşmez bunu okey vermişti. Federasyonla da telefonla konuşmuştu.
Biliyorum. O süreci çok iyi biliyorum.
Yalnız yerel yönetim, Beykoz'un yerel yönetimi bu sahanın bu ebatlarda olacağını söyledi.
Niye biliyor musun Hacı abi? Siz köy takımısınız, köy kulübüsünüz, yeter size.
Bir de şu var.
Pardon lafını, tek bir şey söyleyeyim. Beykozlu Beykozlu'ya sahip çıkmadı.